Merhaba arkadaşlar, Çiftçisin Sen Çiftçi Kal kanalından herkese yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Mavi yemiş tarlamızdayız. Bir diğer adı, parantez açıyorum, yaban mersini, parantezi kapatıyorum. Neden? Çünkü bu sıralar e, mavi yemiş mi, yaban mersini mi, bu konu aldı gitti başını. E, tabii bunu bilen arkadaşlarımız bilir. Piyasaya yaban mersini olarak çıktı ilk de. Sonra isim mavi yemişe döndürülmeye çalıştı. Artık hangisi kulağınıza hoş geliyorsa onu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ee, yaban mersinlerimiz benim daha çok kulağıma bu aşina oldu artık. Mavi yemiş diyemiyorum. Kusura bakmasınlar. Evet. Yaban mersinlerimiz üç yaşında. Bu senenin başında diktik. Nisan ayında. Ee, iki bin yirmi yılındayız. Maşallah çok güzel gelişim gösterdi. Sürgünler aldı başını gitti. Şöyle bakarsanız. Çok taze. Bugün günlerden yirmi altı Ekim iki bin yirmi Pazartesi. Çam gazeli koyduk. Daha iyi bir sürgün vermesi için, nemli tutması için. Hem bu şekilde yaparsanız, çam gazeli dibine koyarsanız etrafında yabancı ot türemesini de engelliyor. Ot işçiliğiniz olmaz. En azından zaten bunun ee, dip taraflarını kesinlikle çapa çapalama yapmıyoruz zaten. Bu yüzden çam gazeli koymanız lazım. Ben bunu nereden bulurum, bulamam mı filan derseniz ee, poşet malçlama yapabilirsiniz. Malç da olur. Evet, diğer yaban mersinlerimize geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürgünler çok taze. Kış ayına girsek bile yani sürgünlerin daha yeşil ve sürgünlerin uzadığını <clears throat> görebiliyoruz. Şuradaki tomurcukları görüyorsunuz. Bunlar seneye mahsul verecek ürünlerin tomurcukları yeni sürgünlerde.
Yaban mersinlerimize ara ara sıvı kükürt verdik. Çünkü toprağın pH değerini düşürmeye çalıştık. Sıvı kükürt toz kükürte göre daha çabuk fayda ediyor. Toz kükürtü zaten dikim yapmadan önce bir dört beş ay önce tarlaya atmanız gerekiyor ki anca faydası olsun. Ee, ben hem toz kükürt attım, ara ara sıvı kükürt de kullandım. Zaten gelişimi görüyorsunuz sürgünlerdeki, gayet hoş duruyorlar. Yaban mersini bu sene toptan fiyatı elli liradan aldılar toptancılar. Perakende tabii bu daha ellinin üstüne çıkabiliyor. Yaban mersinin hasadını seneye nasıl, ne gösterecek, kaç kilo verecek, bunları da adım adım paylaşacağız. Artık kış ayına girdik. Ee, yapraklar zaten erkenci ve geççi olmak üzere yapraklarda değişkenlik olabiliyor. Bakın kimi yaprak artık dökülmeye yüz tutmuş. Görüyorsunuz, bunları da <clears throat> senenin başında diktik. Ama iyi bir bakım yaptığımız için maşallah çok güzel bir ilerleme kaydettiler. Her biri görüyorsunuz. Şurada da bir tane çileğimiz var. Bu arada çilek üretimi de yapıyoruz biz kendimiz. Albion yedi veren cinsi. Diğer videolarımızda izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizi takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.